Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na bir istifa çağrısı da seçimlerden önce kendisinden ilham alıyorum dediği ekonomist Daron Acemoğlu'ndan geldi. Acemoğlu bir ana muhalefet liderinin bu kadar seçim kaybettikten sonra istifa etmemesinin dünyada örneği olmadığını söyledi.
12 seçim kaybetti, koltuğu bırakmadı. Başka bir ülkede örneği yok.
I am Daron Acemoğlu, an institute professor of economics at MIT.
Bu sözler Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun 14 Mayıs seçimleri öncesi ilham alıyorum dediği ekonomist Daron Acemoğlu'na ait.
Yüksek kaliteli büyümeyi yapabilmek için verimliliğe gerek var.
Amerika'da yaşayan Türk ekonomist Acemoğlu bir internet sitesinde verdiği röportajında Türk demokrasisine yönelik duyduğu endişeyi anlattı. Kılıçdaroğlu'na yönelik hayal kırıklığına parantez açtı.
Bunun nedenlerinden birincisi Türkiye'de her şeyin çok hiyerarşik olması. Başa çıkan o hiyerarşiyi kullanıyor. Gücü elinde toplama güdüsü. Ben bu kadar seçim kaybeden bir ana muhalefet partisi genel başkanının parti başında kaldığı başka bir ülke bilmiyorum. 11 mi oldu, 12 mi oldu kaybedilen seçim sayısı? Varsa bilen buna bir örnek versin.
Acemoğlu'nun eleştirileri akıllara 14 Mayıs öncesi Kılıçdaroğlu ile ilişkisini getirdi. Kılıçdaroğlu seçim öncesi yaptığı Amerika ziyaretinde Acemoğlu ile baş başa görüşmüştü. O anlara ilişkin paylaşımındaysa ünlü ekonomiste övgüler dizerek kendisinden ilham aldığını ifade etmişti. Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazanması halinde Acemoğlu'nun Türk ekonomisinin başına getirileceği iddia edilmişti.
Geleceği teknoloji belirleyecek.